Yalnız dikkat et, kızgın. Dikkat et.
Tamam.
Ben bunca senedir babalık testi için genlere bakarım. Ben böyle pislik, iğrenç bir gen yapısı görmedim. İlk gördüğümde heyecanlandım. Yeni bir tür buldum sandım. Hatta üşenmedim, tek tek saydım. kırk altı kromozom var. Bazı fare türlerinde de kırk altı kromozom var. Belki odur dedim. Bu genler insana ait olamaz dedim.
Dur lan, lan! Oğlum ne yapıyorsun? Al, al. Ya yık yık. Abi ne yaptın ya?
İşte böyle unutturacağız. İsmini de sildirelim. Kaybolsun gitsin pezevenk.
Aman!
İnsani olmam gerekirse kendi şahsi bedensel fikrime göre bu genler insana ait olamaz, inanmak istemiyorum. İşte ama tıbbi konuşmak gerekirse efendim yüzde doksan dokuz babası. Yani sizin anlayacağınız bu çocuğun anasını bu adam kütür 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 kütül etti efendim.
Çıkma teklif etti. Hepiniz duydunuz. Sen duydun, sen duydun, sen duydun, sen duydun. Bana çıkma teklif etti Feride.
Tamam bir bırak. Ya bak. Bir bırakın ya. Allah Allah. Kaç yaşında adamım oğlum ben? Tutuyorsun. Çocuk muyum ben? Senin ben A K M gibi A M K amına.
Daha anlaşılır, daha özetsel bir şekilde anlatmam gerekirse efendim, adeninler guaninlerle ilişki içerisindeyken timinler izliyor. Sitozinler de videoya çekiyor. Urasili de nasıl ikna etmişlerse ortama almışlar, mikroskoptan bakan bendenize gel gel diyor pezevenk.
Lan Ahmet Kural lan bu.
Yok kardeşim, işim var. Jüri de kural.
Vallahi de billahi de o.
Ayarra yedik.
Ben şunu dedim, onca dedim o, onu anladılar.
Aha yarra yedik ne lan? Bu nasıl bir cümle hayvan? Allah seni belanı versin.
Herif. O ne demek lan? Ya iyilik ne demek?
Adamlar ne söyledi? Kendi işlerine söyledi, kulağına soktu.
Aslında götüne soktuğunu sanıyordu o esnada. İlk defa çirkinin bir altı aradı boncuk. Benim pantolonlarım niye yok ya?
O zaman ben de bunu yapmak istemezdim ama kasıklarımda ciddi bir ağrı mevcut şu anda. İsterseniz bir indireyim bakın ama uyarıyorum. Ben bile her gördüğümde tedirgin oluyorum, şaşırıyorum. Bakalım siz buna hazır mıymışsınız? Ben indiriyorum.
O değil de çok pis dövdüler ha. Artık nasıl dayak yediysek balzediler bile tanımadı bizi. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya girdik. Ya acaba çok mu tipimiz kaydı ya? Ha? Sonuçta ben yüzüyle para kazanan adamım.
Biz götümüzle kazanıyoruz değil mi Sadi?
Garip deniz canlılarındaki gibi. Yani ilginç bir benzetme oldu ama ona da evet.
Efendim kendisini telefona veriyorum.
Yok yok yok. Basir ameliyatı oldu. Götünü kestiler. Öldü de öldü. Gözünü seveyim verme.
Ben gideyim kapısına. Gitme Feride diyeyim. Gitme. Ülke tababetinin sana ihtiyacı var. Gitme diyeyim ya.
Ama abi bak bunları konuşmuştuk. Ahmet abi için bile durmuyor. Seni sikler mi ya?
Sikmişim Ahmet'ini. Ahmet kim lan?
Govenleri hiçbirinizi tanımadığıma, bilmediğime ve sevmediğime dair ve hiçbirinizin artık benim sikimde bile olmadığınıza dair basit bir kağıt parçası. Buyurun.
Sen kimsin?
Ben. Hı. Ben şey, e, ben şeyim ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Oyuncu musun?
Oyuncuyum amına koyayım. TEDAŞ'ta sağ açık oynuyorum. Allah Allah! Sevgili misafirler, bu görmüş olduğunuz kavat nişanlımdan ayrıldım gibi beni kerhaneye götürdü. Pardon babacığım. İlk kim girdi? O girdi. İkinci kim girdi? O. Ben ne yaptım? Rönt. Sonra ne yaptım? Cacık.
Adam hayırsız evlat yüzünden göz göre göre gitti be.
Vadesiz olmuş, ölmüş. Bende ne alakası var? Bakayım. O zaman bu mu? Bu mu? Ali amca bu mu? Bu mu?
İşte
Niye ölüyorsun ya? Sizde bir şey var mı?
Vallahi iyiyiz çok şükür. Bir dişim çürük. Aman tamam onu yaptırırız.
Aman onu yaptırın siz ya. Gamsızlık demek ki böyle bir şey.
İyi haritalar bulabilirim size. Harita size hemen mi lazım? Çok mu acil paraya ihtiyacınız var kuzum?
Vallahi iki aydır parasızlık yüzünden bizim aile komple lezbiyen oldu.
İbrahim kendine gel. Ailemin ve değerli eşimin bulunduğu nezih ortamda kullandığın kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? Orospu çocuğu.
Adamın üstüne düştü. Sıkıntı yok. Baret var, baret.
Senin amına koyacağım. Senin amına koyacağım.
İbrahim şu yaptığına bak, yine tamir edememişsin.
Ben hanımdan önce bunu istemeye gitmiştim ama vermediler. Verilmiş sadakam varmış.
Abi ne sadakasından bahsediyorsun Nazmi abi? O benim annem.
Mahmut abi kafan kanıyor abi.
Ulan! Anasını siktiğim.
Abi sen öyle deyince İbrahim geldi aklıma. Nerede kendisi? Ah yavrum şu işe biraz itina özen gösterin ya. Bak kırmızı ışıklarda iki kere ani fren yaptım. Yarı canım gitti. Torun çekici değil yavrum, organ bu ya. Hadi bakayım al sana sakız.
İşte ama tıbbi konuşmak gerekirse efendim yüzde doksan dokuz babası. Yani sizin anlayacağınız bu çocuğun anasını bu adam kütür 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 kütül etti efendim.
Yani ben bir cumartesi günümü bu vitrin bu orospu çocuğunun üzerine düşmesin diye mi harcadım anne? Ben öbürünü tercih ediyorum abi.
İbrahim kendine gel. Göründüğü gibi değil. Başı bu taraftaydı.
Yazık.
Eski nişanlım, eski karısı, eski karım, halam, teyzem. Halam adam ulan.
Ulan bir yengem eksik be.
Burada.
Yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Tamam.
Damak zevkinize göre dökün. Yalnız dikkat et kızgın.
Tamam.
Dikkat et.
Tamam.
Bumcuk Onur'un düğününü yapacağız.
Fıtı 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 fıtı.
Ne durumdayız?
Sıçtığımı topalığa hala arayacak bir haberi bekliyorum.
Planını anlatmaya başladım. Ha? Ajan piçi de fırsattan istifade kurtulur. Engeller planı. Yapayım mı lan sana öyle bir güzellik? Hayatını nasıl siktim? Anlatayım mı?
Ve hiçbirinizin artık benim sikimde bile olmadığınıza dair basit bir kağıt parçası. Buyurun. Bazıları buna istifa mektubu da diyor. Takip edebildiniz mi? Çok mu hızlı oldu?
Yani?
Ee, ben aldım cevabı.
Her şey senin kontrolün altında olsun istersin Murat. Ben malımı bilmem mi? Aa kusura bakma mal dedim. Yarrak kafalı diyecektim. <laughs>
Ha, koydun mu? Koydun mu? Ha? Söyle. Oo, koydun mu? Koydun mu? Oo, koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdum. Hepsini çat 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 vurdum.
Babası iyileşmeye başladı. Adamın arpası bol geldi, gitti kumarda harcadı parayı. Bir tane de hatun buldu kendine. Ondan da evlendi, çocuk yaptı. Hem de ikiz çocuk yaptı. Sonra o kadını da boşadı. Gitti bir tane kız buldu. Bir de kızı yaşında bir kız. Ondan nişanlandı. Yazında onunla evlenecek. Ay para bölündü de bölündü, bölündü de bölündü amına sen koyasın. Piç oldu.
Ha, koydun mu? Koydun mu? Ha? Söyle. Oo, koydun mu? Koydun mu? Oo, koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdum. Hepsini çat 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 vurdum.
Anne, eski ben olsaydı adını Feride koyardı. Anladın mı? Alırdı bunu götürürdü, adını anmıyorum şimdi, o kadına hediye ederdi. Siz ne zannediyorsunuz lan? Orospu çocuğu ben aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda...
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Senin geçmişini sikeyim. Senin ben geçmişini sikeyim.
Kodumlu. Siktim lan karını. Parayı da Uludağ'daydım amına koyayım. Sen gece sabaha kadar taksi sürerken senin karı benim üstümde metrobüs çalışmaları yapıyordu. Geleceğe yönelik. Evden de çıkmam.
Bunu götürürdü, adını anmıyorum şimdi, o kadına hediye ederdi. Siz beni ne zannediyorsunuz lan? Orospu çocuğu eğer aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda arar. Döner bıçaklarıyla dalarım abi. Amına kodum tutuyorsunuz gençliğinizi tiktirtirsiniz bana ha.
Halay çekeriz. Olmadı ondan sonra da canımız sıkılırsa tesbih çeker kendimize çeki düzen veririz abi. Bunların hepsine de çekin kuvveti deriz. Böyle de çeki cümle içinde kullanırım, apışıp kalırsınız. Sizin ağzınızı yüzünüzü çekerim ha. Benim dil bilgisimi zorlamayın oğlum. Arabayı sağa, kendimi naza, siktir de sana çekerim Oğuzhan. O ne lan?
Bu tabii şimdi bunun herhalde doğrusu bu herhalde bunun, değil mi?
Ha bu. Öyle mi? Onun düzü o mu? Bu görünen kısmı bu yani.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ay.
Sadece bomba işi yapmıyorum. Her türlü patlatırım. Misal arabayı patlatır, teybini, kasayı patlatır, içindekini, yengeyi patlatır, eniştenin aklını alırım.
La oğlum sen nasıl bir model? Lan oğlum şunu yeme lan, tavuğun kemiği yenir mi ya?
Başucumda yedi verenler ah, aşıklar koklasınlar.
Sus.